İsmim Ali Kolay, yirmi iki yaşındayım. Maltepe Askeri Lisesi iki bin sekiz yılında giriş yaptım. iki bin on iki yılında Maltepe Askeri Lisesi'nden mezun olup iki bin on ikinin yazında Harp Okulu intibağına katıldım. Harp Okulu intibağına katılmamın akabininde bir sene Harp Okulu'nda eğitim görüp bir senenin sonunda e, sağlık nedeniyle askeri öğrenci olamaz raporu aldım ve okuldan uzaklaştırıldım. Bu sağlık raporu normalde Harp Okulu ikinci sınıfın sonunda yapılması gereken bir muayeneyken e, sebebini bilmediğimiz bir şekilde birinci sınıfın sonuna alındı. E, Askeri liseye iki bin sekiz yılında girdik. İlk sene e, hiçbir sıkıntı yaşamadık. Yani cemaat yönünden bir şüphelendiğimiz hiçbir şey olmadı. Fakat e, ikinci sene normalde bölük komutanlarının kurmay olmaması gerekiyor. Fakat daha sonra kurmay subayların ataması oldu. Kurmay subayların, yapılan kurmay subayların ataması da e, mobbing bilen insanlar olduğunu düşünüyorduk. E, sonra gelir gelmez mobbinge başladılar. E, sürekli küçük şeylerden cezalar verip disiplin puanına, puanımızı düşürüyorlardı. Bu süreçte e, çoğumuza çeşitli iftiralar atıldı. Hırsızlık, e, eşcinsel ilişki gibi yani kaldırılamayacak yüz kızartıcı suçlarla itham edildik. E, çoğumuz da ailesine açıklayamadı. Yani her ailemizin de kendimizin de hayali subay olmakken oradan ayrılıp gelmeyi kimse ailesine açıklayamadı. Bizim asıl istediğimiz iade-i itibar ve bize bunu yapan insanların adaletin yani gerekli şekilde yerini bulması ve içeride hala devam ettiğine emin olduğumuz FETÖ terör örgütünün öğrencilerinde bir şekilde vatan ve millet için en iyisi olacak şekilde temizlenmeleri. İlgili şu an üniversite lisans hayatıma devam ediyorum. Ee, girerken okulumuz zaten yine bizden bir sağlık raporu istedi.
Hangi okul, bölüm neydi?
Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Hemşirelik Bölümü. Bizden sağlık raporu istedi. Ee, bu sağlık raporunda da herhangi bir şey çıkmadı. Yani verdikleri raporların asılsız olduğunu, doktorların, tabiplerin anlaşmalı olduğunu düşünüyorum.
En son haber nokta com.